Çok heyecanlıyım. Böyle bir şeyin bir parçası olabilmenin verdiği bir gurura da sahibim ve aynı zamanda bunların yapıldığı şehirde yaşamak, bu kadar fazla ünlü yönetmen, oyuncularla beraber onların filmini izleyebilme şansına sahip olmak büyük bir mutluluk.
Ben böyle bir festivalin Antalya'da olduğu için çok mutluyum. Gerçekten böyle bir imkan olması çok mutlu etti beni. Toplamda 4 güne bilet aldım ve çok eğlenceli.
Bir simit parasına gelip burada film izleyebiliyoruz. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
59 yıldır Antalya Altın Portakal Film Festivali yaşıyor ve yaşamaya devam edecek.
Festival çok güzel geçiyor. Ayın birinden beri buradayım. <laughs> Sürekli etkinliklere, filmlere katılıyorum.
Antalya için çalışıyoruz.